Es tut mir leid, aber es tut mir wirklich im Herzen leid. Aber wenn wir dafür den Preis zahlen, dass wir Todeszahlen von Tag am Tag 590 Menschen haben, dann ist das nicht.
Şimdi hani izlerken insanın aklına bir takım şeyler geliyor. Acaba şundan mı ağlıyor, bundan mı, benim sarayım yok diye mi? Ya da Türkiye'yi ben çok kıskanıyorum, bizim neden öyle bir havaalanımız yok diye mi ağlıyor?
Benim sarayıma 55 milyon lira 10 ayda bahçe masrafı yapılmadı.
Topu topu bir tane araba var altımda yani falan diye olabilir mi? Hayır değilmiş meğer, başka bir nedenle sesi titriyor, gözleri doluyor ve aslında keşke o görüntüleri de verseydim. Kusura bakmayın, ihmal ettim. Parlamentoda yapıyor bu konuşmayı. Milletvekilleri şöyle yani gözleri doluyor, kötü oluyorlar, bakamıyorlar. Neden? Çünkü bakın Merkel ne söylüyor.
Es tut mir leid, aber es tut mir wirklich im Herzen leid. Aber wenn wir dafür den Preis zahlen, dass wir Todeszahlen von Tag am Tag 590 Menschen haben, dann ist das nicht akzeptabel aus meiner Sicht.
Yani bakın Almanya ile Türkiye, AB ile Türkiye kıyası değil bu. Bu aslında toplumsal değil, siyasetçi kalitesi, siyasetçi
Siyasal anlayış aslında farkı.
anlayış, siyasal anlayış meselesinde bize farkı gösteriyor. Yani bir yerde bir lider çıkıp itiraf edebiliyor. Eğer bir önlem alınacaksa onu gerekiyorsa gerçekten korkusuzca yerine getiriyor. Ama aynı zamanda kaynaklarını bundan etkilenecek milyonlarca sıradan insanı ayırmayı da biliyor. Bizdeki gibi efendim Mehmet Cengiz'in vergi affı şey yapılsın, elektrik şirketlerinin borçları silinsin. Böyle olmuyor mesele.
Geçmediğimiz köprülerin parası hemen ödensin.
Bunlar olmuyor.
Şimdi burada önemli bir nokta var. Pandemiye geleceğiz. Bir söylemek istiyorum Ayşenur. Bunu bir konuşmamız lazım. Sayın Bakan, hemen söyleyeyim, Zehra Zümrüt Selçuk, Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı bir tweet attı 13 saat önce. Tweet şöyle sayın seyirciler. Sosyal koruma kalkanı ile sağladığımız yardım ve desteklerin toplam tutarı 44 milyar lirayı geçti. Yani devletimiz sosyal destek programı hane halkına biz bize yeteriz Türkiye kapsamında kısa çalışma ödeneği kapsamında 44 milyar lira harcadım diyor.
Yani bu pandemi meselesi mi?
Pandemi döneminde halkı korumak için sosyal koruma kalkanı kurduk diyor. 44 milyar lirayı geçti diyor. Aa, peki çok güzel değil mi? Ne kadar iyi 44 milyar lira vermiş devletimiz sosyal koruma kalkanı kapsamında. Nereden vermiş bunu?
Sarayın bahçe masrafları mı kısılmış mesela? Yeni saray inşaatları mı? Geçmediğimiz köprülerden mi kesilmiş? Sayın Cengiz'in ödemeleri mi durdurulmuş mesela? Çılgın projeler mi durdurulmuş? Nereden gelmiş bu? Hükümet harcamaları mı kesmiş? Sarayın mutfak masrafları mı azaltılmış? Böyle bir şey mi olmuş? Uçakları mı satılmış mesela? Arabalar mı azaltılmış mesela? Nereden gelmiş bu para? Ben söylüyorum. 44 milyar lira diye bahsettiği paranın 34 milyar lirası işsizlik fonundan.
Of.
Benim, benden ve işverenden kesilip, benim işsizliğim için kesilen, işte Sayın Zehra Zümrüt Selçuk'un tweet'i.
Buradan anlatabilirsin. Bakın.
Evet. Diyor ki 44 milyar lirayı geçti diyor.
Tamam.
Peki 44 milyar lira 44.7'ye geldi. Bunun 34 milyar lirası benim paramdı zaten. İşsizlik fonundaki para sizin paranız değildi o. Biz işsiz kalırsak diye oraya bu parayı koymuştuk. Devletin parası değil o. Devletin parasıyla yaptıklarınızı anlatın bize. Bizim paramızı bize geri verip sonra da bize size sosyal koruma kalkanı yaptım demeyin. Hangi harcamayı kıstınız devlette? Kaç uçağı sattınız? Kaç arabayı sattınız? Sarayın bahçe masrafları 10 ayda 55 milyon. Bunu azalttınız mı? Yeni saray inşaatlarına aktarılan bütçeyi kestiniz mi? Ne yaptınız? Kamudaki bütün o lüks arabalardan, altlara çekilen lüks arabalardan mı vazgeçtiniz pandemi döneminde? Bize bununla gelin. 44.7 milyar lira para verdik. 34 milyarı bizim paramız zaten. O devletin parası değil. Sayın Bakan, siz de biliyorsunuz. Sayın Zehra Zümrüt Selçuk, siz de biliyorsunuz ki o para kamunun parası değil, o para sizin paranız değil. O para bizim paramız zaten. Bizim paramızla beylik yapıyorsunuz.
Önümüzdeki günlerde görüntüsünü de paylaşacağım. Bodrum'da bir koyu tamamen kapatan bir başka saray. Bu saray doğrudan Erdoğan'ın sarayı değil, Türkiye Diyanet Vakfı'nın İslam Kültür ve Medeniyeti Tanıtım ve Bilgilendirme Merkezi.
Bodrum'da.
Bodrum'da
Bodrum'da tanıtılması gerekiyor çünkü İslam.
turistlere İslam kültürü hakkında bilgi vermek, tanıtım yapmak üzere muazzam bir kompleks inşa ediliyor. Onun çalışmaları devam ediyor. O durmadı. Durmadı. Zaten muazzam bir söyleyin yapı, iş makineleri tekrar takır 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 görüntüler geldi. Bugün bunu konuşacağımızı tahmin etmediğim için vermedim. Önümüzdeki günlerde paylaşırım. Diyanet Vakfı'nın, Türkiye Diyanet Vakfı'nın sarayı. Ona para gidiyor hala.
Ya sarayın bahçe masrafı 10 ayda 42'den 44'ten 12,5 milyon artmış, özür dilerim. 55 milyona gelmiş. 55, 10 ayda. Bahçe mazar. Biraz oradan kısın ya.
Bu 10 ayın da en az 6 ayı pandemide geçti.
Yılbaşından beri pandemi zaten, Mart'ta şeye girmiştik. Yani gerçekten inanılmaz bir şey. Nereden kıstığınızı bize anlatın. Ben onu duymak istiyorum aslında.
Pandemideki şu tabloları da tekrar bir verelim. Bakın gerçekten vahim noktaya gidiyor. Dünkü tabloyu görelim önce Dersucuğum. Dünkü tabloda gene vaka sayısı 30 binin üzerinde. Vaka sayısında, yani yeni vaka sayısında azalma var diye bu iyi alamet olarak gösteriyor. Özellikle bu hafta sonu yasakları işe yaradı gibi söylüyor bakan, ama hafta sonu yasaklarının etkisinin hemen burada böyle göründüğünü ben düşünmüyorum ama uzman değilim, peki diyelim. Ama vefat sayısı, ölüm sayısı giderek artıyor. Ekrem İmamoğlu da zaten diyor ki İstanbul'da artık diyor kaç aydır ölüm sayısı 400'ün altına, bulaşıcı hastalıktan ölümden bahsediyoruz.
Bu arada bu insanlar mezarlıklara gömülmüşler.
400'ün altına evet düşmüyor diyor. Zaten sonuçta bakın hani bizi çok kıskanan Almanya, dünyadaki sıralamayı görelim. Dünya sıralamasında bizden aşağıda. Biz 4. sıradayız. Almanya bizim altımızda yeni vaka sayısında. Şimdi yeni vaka, o sarı sütun yeni vaka. Bakın 30 bin, Almanya bizden daha az 28 bin. Toplam vakaya geldiğimiz zaman da şaka değil 1.748.567'ye çıktı. Yani 2 milyona yaklaştı vaka sayısı. Almanya onun da altında. Yani Almanya'daki vakaların da iddia o ki Türk mahallelerinde daha yaygın görüldüğü söyleniyor elbette.